Ve Tuğrul şu an 11 aylık. 2,5-3 aylıkken biz bazı fiziksel hareketlerinden şüphelenip doktora götürdüğümüzde SMA tip 1 ölümcül kas hastası, kas hastalığına yakalandığını öğrendik.
Evet, selamünaleyküm. Ya buyurun gel.
Biz şunu istiyoruz, yani ben çocuğum tabii istiyorum ki yanımda olsun. Onunla ilgili gelecek hayalleri açıkçası pek kuramıyoruz.
Belli olmaz abi, bakarsın çıkar birileri. <laughs> Nasiptir bu yani.
Evet. Yani bununla ilgili hepiniz duyarlı olursanız yardımcı olmak bir şey değil Allah için. Bu ay mübarek günde gelmişler.
Evet, nasip belki de ona
Nasip, evet, bu siz bir vesile olacaksınız, sebep olacaksınız. Bu çocuğun bundan sonraki hayatı sizinle birlikte inşallah.
İnşallah ulaşır.
Bu sesimize kulak veren Şanlıurfaspor camiasına da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizim için gerçekten önemli adımlar attılar. Bizim kampanyamıza gerçekten çok önemli destekleri var.
Futbol sadece futbol değildir.
Futbol ailesi olarak Tuğrul Bebeği kurtaralım.
Tuğrul Bebeği sağlığına kavuşturalım inşallah.
Hiçbir şey imkansız değildir.
Hiçbir şey imkansız değildir. Birlikten güç doğar, bunu beraber başarabiliriz.